Haberin sesinden bir kez daha merhabalar sevgili seyirciler. Kaldığımız yerden devam ediyoruz yayınımıza. Reklam arasına gitmeden önce de ifade etmiştim. Duyurularımızı da yapmıştık. Konuğumuzla bir aradayız. Değerli bir abimizi ağırlıyoruz bugün stüdyomuzda. Şahsım adına mutluyum. Keyifli bir sohbet olacağından eminim. Umarım sizler de aynı keyfi alırsınız diyelim. Çok yönlü bir ismi ağırlıyoruz bugün stüdyomuzda. Siz de hak vereceksiniz şimdi sayınca. Yapımcı, yönetmen, aynı zamanda kaşif, aynı zamanda gazetecilik geçmişi olan, makaleler, kitaplar yazan, belgesel çeken bir ismi ağırlıyoruz stüdyomuzda. Sayın Erkan Ayçam bizlerle bir arada. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok memnunum. Aks TV'nin geçmişinde Burcu Düzgün Çoban'ın çok katkıları var, onu biliyorum. Onun için ben de seninle birlikte bu programı yapmaktan son derece hoşnutum.
Çok teşekkür ederiz. Sonlandıracağız.
Evet.
Kitaplardan da bahsedelim. Başka başka boyutları da var aslında bu kitapların.
Tabii.
Onlardan da bahsedelim.
Şimdi üç tane kitabı hayata taşımışız. Ve yine herkesin yaptığı şeyi yapmayı sevmiyorum diyorum ya. Süt Beyaz Aktıkça diye bir üçüncü kitabımı yazdım. Ağaca vakfettim.
Hı hı.
Değerli ozan Rıfat Kurtoğlu, Çorum'un çok değerli ozanlarındandır. Ve TRT repertuarına türküleri girmiş bir değerli ozanımızdır. Dedim ki o aynı zamanda fidancılık yapar. O da ozan olarak her türlü hayatın her türlü sillesini yemiş, bir türlü para kazanamamış, bir türlü ev sahibi olamamış tiplerden de o zaman. Dedim ki Rıfat Kurtoğlu, sen fidan yapıyorsun. Bak ben bir kitap yapacağım. Bunu da ağaca vakfedeceğim. Her bir kitap için bir çam fidanı, bir tüplü meşe fidanı ve çam fidanı vereceğim. Bana hazır eder misin? Dedi ki ederim. Peki. Kitabını yayınladık. Arabanın arkasına attık ve çıktık Türkiye turuna.
Hı hı.
İstanbul Karasel, Kapıtöl ve İki Telli mağazaları, Güneşli Kolejleri, İstanbul'un birçok büyük alışveriş merkezinde büyük yazarların imza günleri yaptığı yayın evlerinde, kitap mağazalarında imza günleri yaptım. Mesela Denizli'nin Serinhisar ilçesinde 100 ağaçlık ormanım var. Çorum'un Boğazkale ilçesinde 100 ağaçlık ormanım var. İstanbul'da İkitelli'de Güneşli Kolej'in çocuklar hem kitap aldılar hem böylelikle onlara ağaç hediye etmiş oldum. Güneşli Koleji ormanlar yaptı. 2000 tane kitap bastık, 2000 tane meşe fidanı, çam fidanı dağıttık. 2000 ağaç verdim dünyaya.
Değil mi? Böyle özel bir çalışma olmuş oldu kitabın yanı sıra.
Evet. Şu an kitaplaşmaya hazır.
6 tane dosyam var. Yine bu son usta, Türkiye'nin dört bir tarafında çektiğim son ustaların hikayelerini içeren bir kitabı inşallah devam, yazmaya devam.
Bir yandan da yazmaya devam ediyorsunuz öyleyse.
Türkiye'nin ilk belgesel kitabını yapacağım. İlk defa o tarzda bir belgesel kitabı olacak.
Hı hı.
O da bitmek üzere. Yine 2 tane şiir kitabım var.
Hı hı.
Evet.
Çalışmalar da devam edecek bu destekle birlikte.
Edecek. Evet.
Yeni çalışmalar, belki yeni projeler ki, değil mi?
Var. Çok proje var. Çok.
Bunlar da hayata geçecek önümüzdeki zaman diliminde öyleyse.
Bölgemiz için, ülkemiz için güzel şeyler yapacağız.
Hı hı.
Bu da bununla da onur duyacağız.
Çok teşekkür ediyoruz bu içten sohbet için, paylaştıklarınız için ve kolaylıklar diliyoruz.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Bizler de her zaman ağırlamak isteriz, onur duyarız. Evet sevgili seyirciler, sohbetimizi noktaladık. Yayınımız devam ediyor. Aramızdan sonra programımızın son bölümünde haberlerimizle bir arada olacağız. Bizlerden ayrılmayın.